Ne kadar küçük bir şişe. Umarım içinde lezzetli bir şey vardır. Vay canına. Lezzetli mi diyorsun? Aynen öyle. Ben de jöle ve daha çok. Ama Sophie çok şanssız. Ya ne var burada? Bu da ne böyle? O kesinlikle yanılmışım. Kocaman bir porsiyonum var. Ben onu yemek istiyordum. Orada batmak değil. Of ya. Sizde çok daha büyük jöle şişeleriniz var. Bende ise küçücük. Hiçbir şey karşılaştırmana gerek yok. Ne varsa onu ye. Bende ise kocaman bir huba buba var. Sen benimkini henüz görmedin. Sadece büyük değil, aynı zamanda çok renkli. Tina, senin şişen. Bakmak çok komik. Ama ben eminim ki benim jölem en lezzetlisi olacak. Ha? Hmm, aynen öyle. Daha önce hiç böyle KitKat tadında jöle yememiştim. Bu çok lezzetli. Bir dakika. Ama jöleye nasıl ulaşacağım burada dibinde kaldığına? Belki dilimle ulaşabilirim. Ay, ha, sanırım dilim sıkıştı. Aa, aa. Quentin, yardım etsene. Aa, bunu ver hatta çek, tamam. Oo, yapamıyorum hiçbir şekilde. Ay, üzgünüm Tina, istemeden oldu. Her şey yolunda. Asıl önemlisi dilim serbest kaldı. Demek şimdi ben rahat rahat çekebilirim jölemi. Baksanıza ne kadar çok ve ne kadar iştah açıcı görünüyor. Bu yüzden onu bir kere de yemek istiyorum. Hmm, harika. Ve bu arada jölemden harika bir baloncuk şişirebilirim. Vay canına, çok eğlenceli. Aynen öyle, şimdi oynayabiliriz. Ha, bu çok havalı. Quentin, kafanla vurabilir misin? Çok kolay. Of ya, şimdi tamamen yapışkanım, iğrenç. Pekala, şimdi Skittles tadında jöleyi tatma sırası bende. Gerçi onu sıkmam gerekiyor. Bunu yapmak o kadar da kolay değil. Hayır, yapamıyorum. Tina, Quentin buraya gelin. Yardımınıza ihtiyacım var. Hadi siz böyle basıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Ben de tadına bakacağım. Tamamdır. Ay, işte burada. Ne kadar da lezzetli. Oo, ben yoruldum artık. İşler nasıl gidiyor? Yeter belki. Aynen öyle, ben de yoruldum. Ay, görünüşe göre bizim Sophie'miz kendisi rengarenk oldu. Vay canına. Evet, bayıldım. Neden öyle bakıyorsunuz bana? Aa, sanırım biraz hasta oldum. Vay be. Ama lezzetliydi en azından.
Vay canına, burada ne kadar dondurma var. Gerçi o brokoli tadında. Bu hiç lezzetli değil. Böyle küçük bir kova aldığıma sevindim bile. Ay, hayır, iğrenç. Tamam, tek yapmam gereken onu böyle çıkarıp yemem. Sadece bir kaşık. Ay. Ay, biraz yanlış yere düştü. Ama neyse, ağzıma düşmeliydi. Birkaç santim daha aşağıya atıyorum. Hayır. Nasıl? Bu bir meydan okuma. O yüzden yemelisin. Ya bu aptal kurallar da ne böyle? Brokoliden nefret ederim. Ay, şimdi kusacağım. Berbat, dünyadaki en kötü dondurma. Ah, çocuklar, hiç kıskanmıyorum. Sophie sensin şimdi. Ah, bunun ne kadar iğrenç olduğunu hayal edebiliyorum. Öncelikle birazcık deneyeceğim. Ay, berbat bir şey, iğrenç bir şey bulmalıyım. Evet, buldum. Bu berbat dondurmanı daha lezzetli yapmanın bir yolunu biliyorum. Üzerinden çikolatalı şurup, çırpılmış krema, rengarenk pasta süsü ve lezzetli poki çubuklar ve çilek ekleyeceğim. Vay canına, şimdi çok güzel görünüyor. Eminim bununla başa çıkabilirim. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tamamen farklı bir konu. İnanmayacaksınız ama hepsini bitirmek istiyorum. İşte bu kadar. Ay, erken sevindim sanki. Sanırım hiç de güzel değil ve şimdi çok tatsız olacak. Hayır, ben razı değilim. O yüzden kapatacağım ağzını. Oh, geçti. Neyse, yırttık. Olamaz. Şimdi beni bekliyor bu berbat şey. Ama ben erkeğim. O yüzden başa çıkmalıyım. Ben korkmayacağım. Bu sadece bir dondurma. Ee, biliyor musunuz? Ee, kim pencereyi açtı? Neden bu kadar soğuk oldu? Ee, ben ısınmak için saç kurutma makinesine ihtiyacım var ve dondurma yemeyeceğim. Oo, üşütebilirim böyle. Aa, tabii ya. Eğer dondurma eridiyse o zaman bir kokteyl haline gelecektir. Ve onu içmek çok zor olacak. Iı, berbat kokuyor. Ama neyse, kokuşmuş sıvıyla başa çıkabilirim. Hepsini, ıı, berbat. Tamam, hepsini bir yudumla içmeyi deneyeceğim. Quentin, ay işe yaramadı. Ama denemeyin için aferin sana. Kızlar, burnunuzu kapatın. Şimdi berbat kokuyor.
Ve küçücük bir porsiyon aldım. Ama bende lezzetli kokteyl var. Bende ise en büyüğü. Çocuklar, onu nasıl içeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum. Tina, hadi küçükle başla. Evet, başlayacağım. Bu arada çok hızlıca bitireceğim. Hmm, harika. Ay, çok garip. Çok tuhaf bir etkisi var ama yine de lezzetliydi Quentin. Şimdi sen. Bu çok kolay. Pipetten böyle içmek çok uzun sürecek ve çok sıkıcı. Bunu eski ve kanıtlanmış bir şekilde yapacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, baksanıza. Artık tamamen morum. Ne kadar havalı bir kokteyl. Sanki büyülü bir iksir gibi. Sophie, sadece sen kaldın. Sonunda. O kadar çok susadım ki bu su bardağı bir yudumda boş olacak. Evet, lezzetliydi. Aha, bana ne oluyor? Garip bir şeyler oluyor sanki. Aman tanrım. Sophie, ne oldu? Aa, durun, koş. Durun, nereye gidiyorsunuz? Bekleyin. Benim bu. Görünüşe göre ilk önce ben patlamış mısırımı yiyeceğim. Çünkü benim kovam en küçüğüdür. Bende kocaman var. Bende ise klasik bir orta boyut. Tamamdır. Demek bende sadece bir tane var. O yüzden onu bulmam gerekiyor. Küçücük. Ama onu daha büyük hale nasıl getireceğimi biliyorum. Sadece böyle güneşi kullanacağım ve yakalayacağım. Şimdi bir tane ısınıyor ve patlamış mısırına dönüşüyor. Oo, nasıl bir koku ama tadına bakacağım. Hmm, leziz. Ama tabii ki çok azdı. Sophie, şimdi patlamış mısır yeme sırası sende. Ah, tamam, patlamış mısır mı? Onu yapmam gerekiyor. Ve elimde bir kova var. Biliyorum ne yardımcı olacak bana. Ekmek kızartma makinesi. Tamamdır, döktük ve açıyoruz. Tamamdır. Vay canına, işe yaradı. Sadece patlamış mısır olmadı. Aynı zamanda tam bir ekmeğe dönüştüler. Özür dilerim Quentin, istemeden oldu. Deneyelim. Hmm, evet, bu nefis bir şey. Tina kesinlikle hoşuna gidecek. Aynen öyle, eminim bundan. Bu arada çocuklar, şimdi döneceğim. Harika bir fikrim var. Bir sürü tavlum var. Ve fırın olmadan kesinlikle bir şey yapamayacağım. İçine koyacağım ve bekleyeceğim. Biraz oynayabiliriz şimdi.
Ay evet, şimdi hepinizi bitireceğim. Alın bakalım. Hmm, ne koku ama. Aa, bu benim patlamış mısırım. Hazır. Aa! Hadi taş, kağıt, makas. Aa, bu ne böyle? Neler oluyor? Patlamış mısır dalgasına benziyor. Ne bekliyorsunuz? Herkese afiyet olsun. Aynı heyecan verici videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonrası daha ilginç olacak. Yakında görüşürüz.